Herkese yeniden merhaba. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Spora giderken yaptığım makyajı ya da bakımlı gözükme taktiklerini kamera karşısında sizin için yapacağım. 2 hafta önce yeni bir spor salonuna üye olduğumu zaten sizlere buradan bir önceki videolarımda söylemiştim. Spora hazırlanırken dün dedim ki neden böyle bir video çekmeyeyim? Belki merak edenler vardır. Belki en minimal şekilde nasıl iyi gözükeceğini düşünenler vardır. Bazen yaptığımız çok fazla geliyor olabilir. Bazen de az yapınca kendimize kötü hissediyor olabiliriz o spot ışıklarının altında spor yaparken. Hem iyi gözükmek hem de asla ağırlık yapmayacak bir şekilde bir makyaj yapacağım. Aslında makyaj bile denemez. Gerçekten bakımlı gözükme taktikleri birkaç yıl önce, evet bu sefer hatırlıyorum çünkü yıl geçmiş olmalı. Birkaç yıl önce YouTube videomda şöyle bir başlıklı video paylaşmıştım. Makyajsız bakımlı gözükmenin sırları ya da yolları gibi bir videom vardı. Hatta sevmiştiniz. O videodan sonra bir sürü soru da almıştım sizden. Hangi ürünü kullandım, bu ürünü nerede bulabilirim gibi. Gerçekten faydalı bir video olduğunu düşünüyorum. Eğer izlemeyenler varsa onu da izleyebilir. Ama bu videoda o videonun bir tık benzerini yapacağım. Makyajsız, yani en minimal şekilde renkli kozmetik ürünlerinden de yararlanarak bakımlı gözükeceğiz. Full makyaj asla gözükmeyeceğiz ama kesinlikle bakımlı gözükeceğiz. Bundan eminim. Ben spora başladığımdan beri yaptığım makyaj hep aynı şekilde. Bunu şöyle de algılayabilirsiniz. Eğer bir spor salonuna ya da spora üye değilseniz, sadece yürüyüşe gidiyorsanız, geliyorsanız ya da sadece bir market alışverişine giderken bile bakımlı gözükmek istiyorsanız, evden yeni çıkacaksanız, makyajsız olduğunuz için kendinizi kötü hissetmek istemiyorsanız yine bu adımları uygulayabilirsiniz. Yani illaki bir spor salonuna giderken bunu yapın, makyajı değil, günlük hayatınızı da uyarlayabilirsiniz. Ben mesela acele bir yere çıkacaksam ama böyle bir tık renk istiyorsam, canlılık istiyorsam kendimde bu taktikleri hep uyguluyorum. Zaten hep uyguladığım bir taktikti. Makyaj yapmak istemediğim ama düzgün, bakımlı ve renkli, hafif böyle yanaklarım renkli gözükmek istediğim zamanlarda uyguladığım bir makyajdı bu benim. Salona giderken de her gün yaptığım için dedim ki bunun bir videosunu çekeyim. Belki beni takip eden tatlı takipçilerime bir yararım olur, bir faydam olur. Umarım videoyu seversiniz. O zaman başlayalım. Sabah kalktığımda iyice cildimi tonik ile temizledim. Üzerine temizleme köpüğüyle yıkadım ve nemlendiricimi sürmüştüm. Ama çok yoğun bir nemlendirici sürmedim. Hatta serumumu sürdüm önce. Göz altlarıma özellikle nemlendirici kremimi sürdüm ama cildime çok bir şey yapmadım. Çünkü sizin karşınızda tüm adımları tek tek uygulamak istedim. Öncelikle dipnot olarak lütfen her ne yapıyorsanız, cildinize makyaj mı yapıyorsunuz, bakımlı mı gözükme makyajı triği yapıyorsunuz, mutlaka gözenekleriniz temiz olsun. Bir tonikle, temizleme köpüğüyle kullandığınız bir sabun varsa özel, onunla yıkamış olun ve cildiniz temiz olsun ki Bu işlemler cildinizin üzerinde çok daha güzel ve parlak dursun. Başlangıç olarak dudaklarımı nemlendireceğim çünkü aşırı kuru hissediyorum. Şu anda hiçbir şey sürmedim kahvaltı ettikten sonra. Barbie'li bir lip balm aldım. Bunu Instagram'da beni takip edenler gördü. O kadar tatlı ki yakında Ariel'lısını da alacağım. Alırken kapağında cherry'li yazıyordu. İlk açtığımda hani ya cherry bembeyaz bu, kokmuyor bile demiştim ama kullandıkça gerçekten kiraz kokmaya başladı ama maalesef ki renk vermiyor. Doğal olarak çocuklar için yapıldığı için kasanın yanında satılıyordu. Bu arada Koton'dan aldım ben bunu ama aşağıdaki linkte Trendyol'da da buldum. Hatta Disney'in tüm karakterli olan çeşitlerini buldum. Merak ediyorsanız bakabilirsiniz ama ben Koton'da kasanın yanından aldım. Tabii ki de çocuklar için yapıldığı için renksiz yapılmış ama ben böyle hayal etmemiştim nedense. Cherry yazdığı için gerçekten kırmızı olacak ve hafif renk verecek diye düşünmüştüm maalesef ama çok güzel kokuyor ve bayağı iyi nemlendiriyor. Sabah kalktığımda ve gece yatarken full bunu kullanıyorum aldığımdan beri. Çok da güzel nemlendiriyor. Çok tatlı ya. Uf. Bayılıyorum böyle şeylere. Yani çocuk ürünlerine gerçekten bayılıyorum ki bu neden çocuk ürünü olsun ki? Neden yetişkinler de kullanamayası? Neden yetişkinler de Ay nasıl deniyor o kelime? Neden yetişkinler de kullanamasın ki? Aynen. Çok tatlı. Şimdi birazcık cildimi nemlendireceğim. Tekrardan siz bu aşamada tonik sürmüş, cildinizi yıkamış ve serumunuzu da isterseniz sürmüş ve üzerine nemlendiriyor olun. Ben direkt nemlendirme aşamasına geçiyorum. BBT'nin bu kolajenli yüz kremi zeytin ekstresi olandan besleyici ve yaşlanma karşıtıymış. Bu benim kullandığım bu üründeki ikinci şişem. Ya zeytinyağlı olandan, yoksa diğer çeşitlerinin full hepsini denedim ve kullandım. İzleyenler bilir, bayıldığım bir cilt yüz kremi bu BBT'nin kolajenli serisi. Yani tabii ki spor yaparken mutlaka terliyorsunuz. Bir hareket ederken terliyorsunuz. Cildiniz de yüzünüz de terliyor. Gözenekleriniz ter doluyor. Eğer cildiniz çok yağlıysa evet daha kuru ürünler kullanabilirsiniz. Mesela şu anda benim bu kullandığım yüz kremi parma ciltlere uygun ama kuru ciltlere uygun değil. Yağlı ciltlere çok çok uygun çünkü çok yağlandırmayan ve hemen hızlıca emilen bir yüz kremi. Boyun kısmınızı unutmayın. Ben böyle cildime bu nemlendiriciyi sürerken masaj yapa yapa sürüyorum. Şu kaz ayaklarıma sürüyorum. Kırışıklık oluşabilecek yerleri kestiriyorum ve hafif böyle her akşam şu hareketi yapıyorum. Hani Ruler'la o gün hiçbir şey yapmamışsam bu harekette yüz yogası videoları izleyerek öğrendim. Birkaç hareket daha biliyorum ama çoğunu da unuttum. Aklımda kalanlardan bir tanesi böyle şu arasına bu çene kemiğimi alıyorum ve yukarı doğru ittiriyorum. Aşağı gelirken bastırmıyorum. Bunun şu nazobinal mi deniyordu? Neyse şuradaki çizgilere faydası var ve tabii ki tüm yüzü toparlamada faydası var. Yani isterseniz deneyebilirsiniz. Bu taktiği ben böyle cildime hafif masaj yapa yapa Yukarı doğru hareketlerle yapmayı tercih ediyorum. Nemlendiricimi sürerken çabuk hızlı kırışmalara karşı alabildiğimce uygun bir önlem alıyorum. Evet, şu anda cildim çok güzel nemlendi. Birazcık emilmesini bekliyoruz. Dediğim gibi eğer yağlı ciltliyseniz ve sporda tabii ki de terliyorsunuz. Böyle parıl parıl gözükmek istemeyebilirsiniz. Bunun için yöntemim yine sadece bir nemlendirici ve yağlı olmayan bir güneş kremi. Şimdi bu nemlendiricinin üzerine güneş kremimi süreceğim. Ben Proxy'nin bu leke karşıtı güneş kremini kullanıyorum ve suya dayanıklı, yani tere de dayanıklı oluyor. Aynı zamanda Proxy'nin bu güneş kreminden çok memnunum. Yine burada kullandığım tüm ürünleri zaten aşağıdaki linke ekliyor olacağım. Koleksiyon yapıyor olacağım ve oradan bakabileceksiniz. Çok memnun olduğum için bunu kullanıyorum. Dediğim gibi ben karma ciltliyim ama eğer yağlı cilde sahipseniz Proxy'nin bir sıkıntı çıkaracağını düşünmüyorum. Fakat tabii ki de dermatoloğunuza danışın. Cildinizi daha az yağlandıracak ya da yağlandırmayacak, olduğu gibi kalacak, oynatmayacak bir güneş kremi de önerisi isteyebilirsiniz. Ben şu an o öneriyi yapamıyorum çünkü bilmiyorum, hiç deneyimlemedim. Çok yağlıysa böyle bir konuya başvurabilirsiniz ya da nemlendiricinizde yağlı ciltlere uygun bir nemlendirici kullanabilirsiniz. Çünkü spora giderken pudralama, baking, işte transparan pudra yapmayı hiç önermiyorum. Çünkü yani spor yaparken dolayısıyla mimikleriniz de çalışıyor, yüzünüz, hareketleriniz, nefes alıp vermeniz. O yüzden pek pudra kullanmayı ben mantıklı bulmuyorum. Kendim de sürmüyorum zaten. Şimdi bu Proxy'nin güneş kreminden bir fıs alıyorum. Şöyle alıyorum. Yani bayağı iyi aldım aslında. Çok da yoğun sürmek istemiyorum. Leke karşıtı olduğu için de spor salonundaki ya da evdeki de olabilir. Bu spot ışıklarından korunmak için bence mantıklı bir güneş kremi. Nemlendiricinizin üzerine her zaman bu güneş kremini sürün. Üzerine nemlendirici sürmeyin, etkisini kaybetmesin. Bu çok güzel koruyor olacak beni ki ben spora yürüyerek gidip yürüyerek geliyorum. Eğer gündüz dersine gidiyorsam zaten güneşin altında yürümüş oluyorum birkaç dakika. Öyle değilse bile dediğim gibi o spot ışıkları, mavi ışıklar da zararlı sonuçta tenimize. Bu yüzden de güneş kremi çok önemli. Hem cildimi böyle aydınlattı, bir tık da rengini açtı, hem de koruma altına aldı. Birazdan zaten iyice emilecek. Biz de az sonra daha renkli kozmetik kısmına geçeceğiz ve bir tık daha kendimizi iyi hissedebileceğiz. Çünkü şu an ben kendimi oldukça soluk, oldukça tek renk ve oldukça ay parçası gibi yüzlü hissediyorum. Bir tık böyle renk vermemiz lazım kesinlikle. Daha 2 saat önce falan uyandığım için yüzümü, burnumu böyle birazcık da şiş hissediyorum. Hemen kendimizi toparlayıp spora hazır olalım. Bu aşamada eğer gözaltı morluklarınız fazlaysa, sizi rahatsız ediyorsa ya da yeşermeleriniz varsa çok ince bir kapatıcıyla evet kapatabilirsiniz, concealer'la. Benim bu konuda size tavsiye edebileceğim bir concealer var. Yıllardır zaten beni izleyenler kesin biliyordur bu concealer'ı.
Essence'ın Stay All Day isimli bu kapatıcısı gerçekten çok ince yapılı bir kapatıcı. Çok çok morluğunuz, çok çok belirgin renginiz varsa sizi tatmin etmeyecektir ama belki spora giderken daha hafif ve ince yapılı olduğu için yine bir tık böyle moralinizi yerinize getirecektir. Ayrıca çizgilere dolma da asla yapmayan bir kapatıcı. Ben bu yüzden kendisini çok seviyorum. Üzerine pudra, transparan pudra uygulamak zorunda asla kalmıyorsunuz. Yani bu demektir ki spora uygun gerçekten. Spor yaparken eğer elinizi böyle gözünüze yüzünüze götürmezseniz zaten bulaşma etme de yapmıyor. Gerçekten olduğu gibi kalan, gün boyu kalıcı bir kapatıcı. Gerçekten bunu öneriyorum. Essence'ın ürünleri de oldukça uygun fiyatlı. Hatta fiyatlıydı. Şu anda daha da arttı tabii ki ama yine diğer muadillerine göre çok daha uygun fiyatlı ve aşırı ince yapılı. Ben 10 numara Natural Beige'i kullanıyorum. Benim rengim bu. Açık renk sevdiğim için göz altlarında 20 numarası bana koyu geliyor. Haberiniz olsun, eğer benden daha koyu tene sahipseniz 20 numarasını da alabilirsiniz ama bu çok ideal geliyor bana. Ben de kendimi kötü hissediyorsam ve o gün göz altımda fazla derecede kızarıklık, böyle hafif morarmalar varsa mutlaka göz altımı kapatıyorum iyi hissetmek için. Fakat bugün o kadar kötü hissetmiyorum göz altlarımı. Sadece böyle bir tık sarı sarı o sararmaları başka bir yöntemle kapatabiliyorum. Ben şu anda kendimi onu deneyeceğim. Ama bu da size bir dipnot olsun. Ben bu formülü kullanıyorum. Zrave isimli bu Sudo krem muadili bir krem. Biliyorsunuz ki sivilce izlerine ya da aktif sivilceleri kurutmada çok başarılı ve çok iyi geliyor. Ama ben bunu normalde günlük olarak cildime yoğun nem istediğim zaman da sürüyorum. Daha beyaz bir ten, daha aydınlık bir ten istediğimde de sürüyorum. Ve şimdi ben bunu göz altlarıma uygulayacağım. Şöyle aldım biraz, elimde ısıttım. Normalde elimde hiç makyaj yapmam ama tabii ki şu anda krem sürüyoruz. Ve bu da makyaj değil aslında bir bakım. Göz altlarımı bu kremle hem aynı zamanda nemlendirirken hem aynı zamanda da rengini eşitlemiş oluyorum. Rengini açmış oluyorum ve iyi hissettiriyor. Gerçekten çok mantıklı bir trik bence. Bakım yapıyor yani. Bakım yaparken de beni iyi hissettiriyor. Fark belli oluyor ama iyice dağıtmaya çalıştım. Cildimin geri kalan yerlerinde de bir tık böyle izler, problemler varsa bir tık daha alıyorum ve bunu şimdi tüm cildime yayacağım. Yani maalesef ki güneş kreminden sonra sürmüş oluyoruz böyle bir şey ama bunu fondöten yerine kullandığımızı düşünün. Sonuçta fondötenin üzerine de güneş kremi süremiyoruz ama o güneş kremi altta bizi korumaya <laughs> devam ediyor diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi cilt tonum açıldı, rengim eşitlendi. Göz altlarımın o sarılığı da gerçekten gitti. Şu anda kendimi çok daha iyi hissediyorum ve nemli nemliyim. Tabii ki de az sonra, birkaç dakika sonra bu nemli ve parlak görünüm emilecek, iyice bu şekilde kalmayacak ama Ben karma bir cilde sahip olduğum için de bu parlak görünüm beni rahatsız etmiyor. İyice yedirdiğiniz takdirde emilecek zaten. Şimdi geldik kaşlara. Tabii ki de dağınık ve bozulmuş bir kaş istemiyorum. Ve kaşlarımı bu kaş vaksıyla, kaş jölesiyle sabitliyorum. Bunun için şöyle özel bir fırça var. Çok hafif alıyorum. Kaşlarımı güzelce sabitleyeceğim. İlk başta yukarı doğru tarıyorum ikisini de. Sonrasında bir tık yana doğru tarıyorum. En son bir tekrar tarayarak üstünden geçeceğim. Çünkü bu kadar net bir kaş istemiyorum. Zaten kaşlarım sabitlenmiş durumda. Ben bu Şaka'nın kaş şekillendiricisini almıştım. Daha önce de size çok defa gösterdim zaten. Çok da memnun kaldım bu markanın kaş vaksından. Yine aşağıdaki linkte var ve çok uygun fiyatlılar ve boyutuna bakılırsa bayağı iyi gidiyor. Yani ben bayağıdır kullanıyorum. Çok azıcık yani gitmiş, ortasından azalmış ve çok iyi sabitliyor gerçekten. Spor yaparken eliniz mi düştü, alnını mı sildiniz, alnınızı mı sildiniz, böyle eliniz yüzünüz kaşınıza mı gitti? Asla kaşınız bozulmuyor. Tabii ki de buna eğer tabii ki de eğer buna takıntılıysanız bu umurunuzda olur. Eğer kaşlarınız umurunuzda değilse tabii ki de kaş wax sürmek zorunda değilsiniz. Bu sadece benim yaptığım bir güzelleşme taktiği. Şimdi düz ve boş bir fırçayı alıyorum. Tekrar bu kaşlarımı tarıyorum. Çünkü dediğim gibi bu kadar dik ve belirgin kaşlar istemiyorum. Daha doğal ama sabit kaşlar istiyorum. Şimdi artık biraz renklenme vakti değil mi? Pastelin bu cream blush ne kadar sevdiğimi biliyorsunuzdur. 43 numara Scarlet. Ben yine de söyleyeyim eğer önceden görmeyenler, bilmeyenler için. Şöyle bir allık, krem allık sürme süngerim var. Yanaklarımı renklendirmeden asla dışarı adımımı atmam diyenlerdenseniz siz de benim gibi. Ben bol bol sürüyorum. Sonra fazlasını elimle zaten alacağım. Hem zaten spor yaparken zaten kızarıyorsunuz. Böyle çok tatlı bir doğal kızarıklık elde etmiş oluyorsunuz. Ben burnumun üstüne ve şu uç kısmını da sürüyorum. Sonuçta bir yüz şekillendirme kontürü yapmadığımız için bu allıkla yeteri kadar şekil verdiğimi düşünüyorum. Şimdiden bile tatlışlaştım. Yani gerçekten şimdiden allık sürünce kendimi iyi hissediyorum. Eğer siz de benim gibiyseniz asla bulaşmayan, asla böyle geçmeyen, çok kalıcı olan ve aşırı doğal duran krem allık arayışınız varsa bu pastelinkini tavsiye ederim ama çok beğendiğim başka krem allıklar da var. Juicy Pink gibi pastelin daha likit olanı gibi. Hepsini çok seviyorum ama son zamanlarda buna taktım çünkü çok doğal gözüküyor ve rengi de tam benlik olduğu için hep bunu kullanıyorum. Şu anda çok tatlı. Zaten bir kısmı böyle cildim emilince daha da az renk kalacak. O yüzden şimdilik böyle bırakıyorum. Şu anda iyi hissediyorum. Hem göz altlarım aydınlandı hem yanaklarım renklendi. Toz allık yerine mutlaka krem allıkları tercih edin böyle durumlarda. Gideceğiniz yere bağlı tabii ki. Toz allık çok daha kalıcı olabilir. Özellikle bunun üstüne krem allık Üstüne uyguladığınızda ama krem allık tam bir böyle aktif spor hayatınıza ya da yürüyüş ya da bir yere gidiyorsunuz, hızlıca hazırlanmanız gerekiyor. Tam ona uygun bir malzeme bence. Şimdi dudaklarımı bir tık renklendirmeden asla dışarı çıkamam. Bakımlı hissetmeliyim ve dudaklarımı renklendiriyorum. Benim klasik en sevdiğim dudak kalemi, bu da küçücük kaldı. Çantamdaki de daha da küçücük, yani yenilemem lazım bulursam. No 241 Sour Cherry yine linkte var. Bunu mutlaka alın çünkü çok tatlı bir cherry rengi, çok tatlı bir yaz dudağı rengi, yani resmen benim favorim. Güzel bir çerçeve çekeceğim. Sadece dışından çekmiyorum. Dudağım neyse ondan çekiyorum. Çünkü sporda çok abartılı gözükmek istemem. Normalde olsa taşırım. Bir tık üstünden bile çekerim. Bazen çok çok üstünden çekip ne yaptım ben çok büyüttüm dediğim bile oluyor. Ama şu anda gördüğünüz gibi tam çerçeveyi dudağımın üstünden çektim. Şuradaki kalanları da şöyle temizleyeyim. Cildim şu an ışıl ışıl ve aşırı nemli ya. Çok iyi hissediyorum. Bu dudak kalemini bir tık böyle yaydım. Evet, renkli oldu ama şu anda hiç kalıcı değil. Hem lip balm sürdüm hem dudak kalemi sürdüğüm için çok kalıcı durumda değil. Ben bunu kalıcı hale getirmek için şöyle bir şey yapıyorum. Benefit'in Posi Tint'i var bende. Bu kırmızı bir tint değil, bu pembemsi bir tint. Yine bir tane videomda gösteriyor olmam lazım. Çok fazla yoğun almayacağım. Bayağı bir süzerek alacağım. Bunu bu arada allık niyetine de kullanabilirsiniz. Bu tintin rengi çok tatlı bir pembe. O yüzden dudaklarım kırmızı kırmızı değil de daha pembemsi istiyorum. Bu tintten birkaç noktacık kullanacağım. Süngerimle yayacağım. Biraz hızlı hareket ettim ki çünkü bu tint birazcık kalıcı. Koyduğunuz yerde donabiliyor ama hızlı hareket ederseniz hiçbir sorun yok. Hatta dudağımdan çıkanı da buraya koyayım. Evet, şimdi çok daha kalıcı oldu yaptığım makyaj. Kalem çektiğim için dolgun duruyor dudaklarım ama kendi şeklinde asla taşırmadım. Normalde olsa makyaj yaparken o kaç kat taşırırım. İçerisine birkaç nokta tint sürdüm. Siz de herhangi bir renk, hangi renk varsa tint sürebilirsiniz. Çok kalıcı yaparsınız ve doğal gözükmesini sağlarsınız. Üzerinden de süngerle geçtiğim için de bayağı bir doğal bir renkte gözüküyor. Bence öyle ruj sürmüş, fondöten sürmüş gibi gözüktüğümü hiç zannetmiyorum ki gözükmüyorum. Işıl ışıl doğal bir şekilde gözüküyorum. Şimdi en son adımımı uyguluyorum. Daha fazla kalıcılığı arttırmak, terlediğinizde daha fresh hissetmek ve yüzünüz terleyip böyle yaptığınız bu kremleri, allığı bozmaması için şöyle bir son hareket yapıyorum. Bu Farmasi'nin Be Fit serisi Refreshing Fixing Spray diye geçiyor ve üzerinde zaten spor yapan bir kadın figürü var. Yani aktif hareket ettiğiniz zamanlarda kullanabileceğiniz, sizi fresh yapan, rahatlatan, suratınızdaki ürünleri daha kalıcı sağlayan bir sprey. Ben her zaman normal günlük makyajlarımda da bunu kullanıyorum. Bir de Revitalup'um var. Onu da kullanıyorum ama daha böyle deodorant sprey şeklinde. Bu tam sprey şeklinde. Şu mesafeden bunu uygulayacağım. Şimdi Keşke yelpazemi alsaymışım. Cildimi hem rahatlattı hem fresh hissettirdi hem de bu yaptıklarımı sabitledi tamamen yüzüme. Sporda böyle eliniz kolunuz değse çarpsa bile makyajınız, yaptığınız bu minimal şeyler asla bozulmayacak. Sporda da genelde saçlarımı ya iki yandan böyle alttan topluyorum ya böyle tek başına arkadan topluyorum. Öyle çok yukarıdan toplayamıyorum. Saçlarımı yeni yaptırdığım için biraz bu acı veriyor ama yukarıdan at kuyruğu yapmayı da istiyorum. Ama tabii ki saçlarım açık bir şekilde takılmıyorum. Çünkü fenalık gelir yani. Bu arada saçlarımı dün daha yeni boyadım, açtım. Diplerim tertemiz ve bu beni çok mutlu ediyor. Bence sizi de görüntü olarak mutlu ediyor olmalı. Son olarak cildime bir yakından bakalım istiyorum. Neler yapmışım. Evet, kendimi iyi hissettiğim ve spora, hareket etmeye hazır hissettiğim bir makyaj oldu gerçekten. Aslında makyaj demeye bile dilim varmıyor ama bir bakım işlemi oldu gerçekten. Umarım sevmişsinizdir. Umarım bu video işinize yarar ve umarım bu yaptığım görünümü bana yakıştırmışsınızdır. Ben gerçekten kendimi sağlıklı ve parlayan ışıl ışıl bir ciltte hissediyorum. Dışarı çıktığım zaman daha da iyi böyle nemlendiriciler, güneş kremleri oturacak cildime. Bu parlamaların da hepsi geçecek ve çok tatlı, çok doğal, böyle hafif kızarmış, pembeleşmiş bir spor yapıyor imajı cildi çizdim bence, yaptım bence. Zaten spor yaparken de yeterince kızarmıyormuş gibi bir de kendimi spordan önce böyle kızartıyorum. Ama olsun. Bence çok sevimli duruyor. Kullandığım ürünlerin eğer Trendyol'da satışı olan ürünlerse mutlaka aşağıdaki koleksiyonda bulabileceksiniz rahatlıkla. Oradan inceleyebilirsiniz. Eğer siz de bu makyajı, bu görünümü denerseniz lütfen benimle paylaşın, beni etiketleyin, bana DM'den gönderin. Şuraya Instagram adresimi yazıyorum. Beni Instagram'dan da takip etmeyenler varsa lütfen şimdi hemen takip etsin. Mutlu mesut yorumlaşalım. Bu arada kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Videolarımı likelamayı, beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlar yazmayı unutmayın. Eğer video önerileriniz varsa onları da aşağıya bekliyorum. Sizin önerilerinize uyarak video çekmeye de bayılıyorum. Gerçekten araştırıp etmeyi. Bir sonraki video konusunda ne görmek istersiniz? Nasıl videolar istersiniz? Benden makyaj mı, stil önerilerimi, cilt bakımımı ne isterseniz aşağıya yazın. Hatta denememi ve kullanmamı istediğiniz ürünler kozmetik ya da bakım olabilir. Varsa onları yazın, onları edinip onlarla video çekmeyi isterim. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Eğer spora gidiyorsanız bol şans, benim gibi rutine tekrar döndüyseniz gerçekten ilk haftası bir tık böyle zorlu oluyor, bir tık ağrılı oluyor ama şu anda kendimi daha dinç ve daha iyi hissediyorum. O yüzden hepinize bol şans. Ben Zumba'ya geri döndüğüm için bir tık böyle dansa yakın bir spor olduğu için çok mutluyum. Bana enerji veren şu andaki hayattaki en önemli şeylerden biri çarşamba saat 8'de Zumba'm olması ve buna motive olarak gitmem. Beni mutlu eden şey şu anda hayatımdaki bu Zumba'ya geri dönmüş olmam. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.